Havalimanı metrosunun açılışına sayılı günler kaldı. İstasyon içerisindeki son hazırlıklar da tamamlandı. Duraklar arası yolculuğu önce engelli bireyler tecrübe etti.
Tabii İstanbul'a metro, raylı sistemin ağırlık verilmesi çok iyi oldu. Yani İstanbul'un nüfusuna göre toplu taşıma dediğimiz lastikli araçlar yetmiyor.
Ulaştırma Bakanlığı'nın altyapısında inşası tamamlanan Kağıthane-İstanbul Havalimanı metro hattı pazar günü açılıyor. Açılış öncesi hattaki son kontroller yapıldı. Kontrolleri Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu yerinde inceledi. Karaismailoğlu ilk defa bir metro projesinde on tünel açma makinesinin aynı anda çalıştığını belirtti.
Tünel açma makinesi ilerlemelerinde günde altmış beş buçuk metre, haftada üç yüz altı metre, ayda bin iki yüz otuz üç metre ile kazı rekorları kırdık. Saatte yüz yirmi kilometre hız ile Türkiye'nin en hızlı metro araçları da bu hattımızda kullanılacak.
Akıllı tünel konseptiyle hazırlanan ve Türkiye'nin en hızlı metrosu olma özelliğini taşıyan metro hattını açılıştan önce görme engelli bireyler test etti.
İlk kez biniyorsunuz, biz de nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi şu anda heyecanlıyım. İlk kez biniyoruz.
İstanbul Havalimanı metrosuna henüz Gayrettepe durağı eklenmedi. Yolcular Kağıthane'den binecek, İstanbul Havalimanı'na, hatta kargo terminaline kadar gidecek. Kağıthane'den binen bir vatandaş tam otuz dört dakika içinde İstanbul Havalimanı'nda olacak.
İstanbul Havalimanı'na Kağıthane'den yirmi dört dakikada, Göktürk'ten on iki dakikada, Esenler'den kırk beş dakikada, Taksim'den kırk bir dakikada, Zincirlikuyu'dan otuz üç dakikada, dördüncü Levent'ten otuz beş dakikada ulaşılabilecek.
Ve gençler, onların da Adil Karaismailoğlu'na bir sürprizi vardı. Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosunun pazar günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılması bekleniyor.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.